Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yanımda yavru kedi.
Meow.
Hello Neighbor'ı yavru kedi bu bölümde bitiriyor.
Ama kediler farklı yerde.
Aa, farklı yerdeyiz. Arkadaşlar biz bir yer değiştirelim, yavru kediyle geliyoruz.
Bence de.
<laughs> Geldik.
<laughs>
<laughs> Haydi yavru kedicik, oyunu bitir bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Efsane oyun videoları gelecek. İstediğiniz oyunları da yorumlara yazın. O oyunun videosunu çekelim.
Evet.
Ve bol bol like patlaması bekliyoruz. Haydi bu videoya kaç bin olsun? 5000. 5000 like bekliyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar.
Geri döndüm çünkü çalıyorum hala. Hala çalıyorum.
Hayda. <laughs> Oyunu bitireceğiz diyoruz. Adam çalmaya devam ediyor. Lan. Dayı geliyor zannetti.
Korktun mu?
<laughs> Evet.
Korktun mu?
O dayının gelme şeysi değil mi? Müziği değil mi?
Önceden.
Ha.
Merhaba, seni çok seviyorum. Sarıldım sana.
Şimdi yakalanacaksın.
Allah'a emanet ol dayı. Gel bir. Heh. <laughs>
Dayı trollüyor adam ya.
Hep gelme.
Bundan sonra gelmeyecek zaten değil mi?
Gelecek. Televizyon, dayı televizyonu çaldım.
Kumandayı da çaldın.
Bir dakika. Kumanda çalışıyor mu? Bu bizim kumanda. Dayı kumandamızı çalmıştı.
Terbiyesiz dayı. Ne oluyor lan? Lan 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 geldi lan. Lan geldi lan.
İçimizden geçti. <laughs> Korktun mu?
Yani korktum oğlum, içimize kadar girdi adam.
<laughs>
Girmeyi bırak, içimizden geçti gitti. Lan ya.
Dayı gelirse tuğlayı anda fırlatacağım.
Ben bu yolları ezberleyeyim de senin kanalda da ben oynuyorum ya. <laughs> Unutmayayım yolları.
Aha, haklısın. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim.
Hı.
Hiç yapamıyoruz sanıyordum. Oluyor mu? Olmuyor. Dayı geldi.
Anam!
Dayı.
Gelecek mi?
Dayı.
Gelmiyor.
Gelsene.
Gelmesin oğlum, niye gelsin? Gelmesin.
Bir de gelmeye başlamış. Dın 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 diye müzik geliyormuş.
Yok yok, gelmesin. <laughs>
Şimdi tekrar korkutayım mı seni? Yani korkmak istiyor musun?
Ne olacak ki? Bölüm final. <gasps> Bitti mi yani?
Bitecek.
Ay dayı.
Korktun mu? Korktun mu yine?
Kocaman dayı.
Merhaba. Beni göremezsin.
Tipe bak, çirkin dayı.
Biz hala rüyadayız değil mi?
Evet.
Lan dayı ağzını leş gibi bakıyor. Kapat şu ağzını. Anam evi kırdı.
Tokat attı bize.
Manyak. Yakalayabilir mi bizi?
Bir dakika, bir dakika, beni de al. Beni de al. Dayının eldivenin içini gördük.
Ha, elinin içinden geçtik. Dayı görünmez.
Büyük gizem. Arkadaşlar.
Aa.
Oyunun en büyük gizemini çözdük. Açığa çıkardık.
Ne?
Dayının eli yok. Aslında yok. Kafama düş, kafama düş.
Beceremedin.
Ay ya. Düşüyordu aslında. Hadi.
Hadi. Helal, yine yapamadın.
Gel bana, gel bana. Gel babana. Aa halı. Güzelmiş.
Lan halıyı malıyı boş ver artık, gidelim buralardan, manyağın eline düştük.
Hadi.
Oh be.
Basket.
Ne oldu, ne yaptın?
Bir dakika. Şu an uçacağız.
Evet biliyorum, ekmek makinesiyle daha önce de uçmuştuk. Çok önceki bölümlerde tabi. Yapamadın değil mi?
Öldük.
Ha? Aa. Allah rahmet eylesin kardeşim.
<laughs> Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Dayıya hiç zarar vermeden yapabilir miyiz acaba?
Dayıya zarar mı vereceğiz? Oğlum biz ne kadar kötü biriyiz ya.
Hadi, hadi. Olmadı. Aslında olur.
Aa, öldük. Ben şu an tam oyunu bilmediğim için yani neyden bahsettiğini de bilmiyorum.
<laughs>
Dayıya niye zarar veriyoruz? Zarar vermeden nasıl oluyor? <laughs>
Hadi, hadi, hadi. Hadi. Olmadı.
Ya aga şunu boş ver de düzgünce bitirek be. <laughs> Herkes nasıl bitiriyorsa biz de öyle bitirelim hadi.
Son deneme yapabilir miyim?
Bir dakika, normalde onu yapmaman gerekiyor değil mi? Başka bir şey yapacaksın.
Evet. Ay unuttum.
O zaman iyi hatırlattım. <laughs>
Evet.
Neyi hatırlattığımı da bilmiyorum ya.
Hani bu tarafa doğru gidiyorduk ya.
He?
Buraya gelmemiz gerektiğini unuttum.
Ne yaptın? Bastın mı?
Evet.
Ne oldu şimdi?
Trencik. Tren dur, evi yıkma.
Hayır. Ev yıkılınca ne oldu? İşimize mi geldi?
Evet. Bir dakika lütfen son kez.
Hadi tamam hadi.
Radyoya gidince nasıl fırlıyoruz ya? Aa! Dur bekle, şimdi basma. Şimdi bas. Olmayacak ama. Ya da bari ölme, aşağıda bas.
Yaşayacağız.
İyi, öleceğiz.
Yaşamayacağız.
Çok yukarıda bastın.
Haklısın. Ama aslında o kadar yukarıda basmadım. Gerçek hayatta öyle olsaydı ölmezdi bir insan. Yani.
Ama her tarafı kırılırdı, alçıya alınırdı adam.
<laughs>
Evet, şimdi normal bir şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Yavru kedi sonunda normal oynamaya başladı. Hop. Şimdi zarar mı vereceksin sen amcaya?
Hadi bam. Evet. Zamanlamamızın iyi olması gerekiyor.
Bas, düğmeye bas. Heh. Ben de çok biliyormuşum gibi. <laughs> İyi oldu mu zamanlama?
Evet. La la lay. Ben görmezim. Dayı beni göremez. Hı. Küstüm dayıya.
Dayı seni öyle güzel görür ki. <laughs>
Bir de yere düşüyormuşuz. Ta buraya kadar geldikten sonra.
Var mı öyle bir şey? Zıplama oğlum. <laughs>
<laughs> Roblox'ta olmuştu.
Ya çok sinir bozucu bir videoydu. <laughs> Hatırlatma. O videoyu da koyar mıyım? İnşallah koyarım. Koymazsam da kanaldan bulursunuz herhalde. Ne videosuydu onu da hatırlamıyorum.
Zindandan kaçıyorduk galiba.
Zindandan kaçış. Abi gidip bassana kendin.
Basarsam çok tehlikeli.
Nasıl, orası mı kırılacak?
Ya!
Ayda. Yavru kedi. Senin o siyah kafanı ısırırım ha. Bas artık şuna.
Hadi. Aldım. Direkt dayıya gideceğim ben şimdi.
Vay be.
Hiç zarar vermeyeceğim bana ne?
Vereceksin değil mi?
Hayır.
Normalde vermem mi gerekiyor?
Evet.
Kötü insan mı olmamız gerekiyor?
Hayır.
Zaten oyunun başından beri kötüyüz oğlum ya. Dayı yapmadığımız şey kalmadı.
Haklısın. Ne oluyor?
Dayı nerede? Ha.
Ne oluyor? Buradan gel.
Kusuyor mu lan?
Hayır.
Lan git başka yere kus. Dayı ne oldu sırtında? Ev taşıyor. Bütün evin yükünü sırtında taşıyor dayı. <laughs> Ne kadar komikler. Çok güzel espriler yapıyorum ben, değil mi?
Evet.
<laughs>
Öyle mi?
Ay ölme lan. Aa, pasta.
Evet.
Ciddi misin? Şaka mı yapıyor?
<laughs> Yan dayı. Yansana. Dur kafana gelsin.
Yakacaksın lan, yakma.
Çenesine geldi. Acıdı galiba.
Tabii ki öyle bir şey yapmayacağım.
Lan ben de dayıyı yakacaksın zannettim ya. Ama bunlarla dayıya zarar vereceksin öyle mi?
Evet. Kulağı patladı. Dayı, iyi misin?
Dayım. Ne yapıyorsun yavru kedi?
İyiyim Selami abi.
Nasılsın demedim. Ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? <laughs>
<laughs> İyiyim işte Selami abi.
İyisin de ne yapıyorsun? Yumurta mı o?
He, yumurta yumurta. Kır dayı, tavada yumurta yapacağız.
Ha, yapalım.
Mentos Mentos.
Ne yapacağız? Mentos kola mı yapacağız?
Sence Mentos'u...
Aa, gerçekten de onu yapıyoruz.
<laughs> Basket olmuş.
<laughs> Oha.
Sence ne olur bunu yaparsak?
Anam fırlar uçar dayıya vurur.
Aa dayı, iyi misin? İnşallah kötüsündür.
Hani dayıya zarar vermeyeceğim diyordun. Mısır patlatacaksın dayıya.
<laughs>
Mentos mu bunlar da?
Hayır.
Tamam dur ben çözeceğim. O makinenin içine bunları atacaksın. Ha, top fırlatacaksın dayıya.
Çok zekisin.
Hemen anlıyorum. <laughs> Bir tane mi atacaksın?
Dur bunları da atacağım. Ama ya.
La bak sonra yanlış bir şey yapacaksın, aşağı düşeceksin, düşeceksin, bir şey olmasın hadi.
Allah. Güle güle.
Şimdi git düğmeye bas.
Dayı inşallah çok kötüsündür.
<laughs> Allah'ım ya. Şimdi ne yapıyorsun? Düğmeye bassana yavru.
Ne düğmesi?
Ne bileyim ben de bilmiyorum ki öyle saçmalıyorum yani. <laughs>
<laughs> Düğme mi var?
O makineyi nasıl çalıştıracaksın, top makinesini?
Çalıştı.
Gerçekten fırladı mı?
Evet, senin dünyadan haberin yok.
Görmedim ben. Ben zannediyorum makineyi çalıştırmak için ayrıyeten düğmeye basacaksın.
Yok ya.
Biz eve çıkmak için mi yapıyorduk bunu?
Evet. Hani bu adım derken karanlık hayaletten korkmuştun ya. Hayaletten. Dur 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 dur.
Lan lan lan. Evet. Korkmuştum.
Şimdi tekrar korkmak ister misin?
Yani çok değil, azıcık. Nereye geldik? Kağıt fabrikası, gazete fabrikası.
Şuraya bakar mısın?
Kocaman mı lan o?
Evet.
Dayının evindeyiz. Değil mi?
Evet, evet, sırtındaki yerdeyiz.
Neredeki ev?
Sırt. Hani sırt çantası olur ya. Şimdi de sırt evindeyiz.
<laughs> Harbiden öyle.
Korkutayım mı? Korkmak ister misin?
Beni mi?
Evet. Şöyle bak.
Dayı var.
Evet.
Aa, kral, karanlık hayalet.
Evet.
Krallar hayalet yani.
<laughs> Dayı ağlıyor çocukları için.
O hayalet mi bir şey yaptı?
Hayır.
Dayı dur, yardıma geliyorum.
Ya değil mi? Sabahtan beri dayıya zarar vermeye çalışıyor. Yardıma geliyorum diyor şimdi de ya.
Karanlık hayaletin yanında karga var, fark ettin mi?
Evet gördüm.
Hello Guest'te dayı yerine karga var. Karga adam.
Ne yaptık şimdi?
Şimdi korkmaya hazır olur musun lütfen? Korkmaya hazır olun.
Aa, bu biziz. Bizim çocukluğumuz.
Evet. Saklanacağım, saklanacağım.
Kimden saklanacaksın? Kim geliyor lan?
Şşt. Minnak ben. Minnak biz. Nasılsın?
Çocuk seni nasıl çalışıyor? Sen çıkınca mı ayağa kalktı o?
<laughs> Hayır.
Ha? Ama sen tepesine çıktın.
Evet.
Bu kocaman bir karanlık hayalete benziyor.
Karanlık hayalet. Pisliksin sen. Pislik.
Lan çocuğa bak.
<laughs>
Çocuk kaldı lan, çocuğu bıraktın. Çocuğu bıraktın.
Ya kaçıyor, kaçıyor.
Kaçıyor mu? Kaçmıyor.
Evet.
Küçücük çocuk nasıl kaçsın? Cani seni. Ne kadar kötü birisin.
Buraya gelecek şimdi. Gel bakalım. Gel kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu.
Kendine kuşkucu mu diyorsun? O senin çocukluğun. <laughs> Ama özürlü gibi koşuyor, affedersin de. <laughs>
Haklısın. Abi.
Yukarı mı çıkman gerekiyordu?
Evet. <gasps> Gideceğiz.
Hop zıpla. Lan zıpla. Allah'ım yarabbim.
Merhaba kuçu kuçu.
Harbi çok değişik koşmuyorum ya. Niye oturuyorsun abi? Sıkıntılı bu çocuk ya.
Haklısın.
Biz de sıkıntılıyız. Sıkıntılı olmasak dayıya karışmayız. Abi geç evinde otur. Otelin vardı ne güzel senin. Allah'ım yarabbim ya.
Koşuşuna bak, koşuşumuza bakar mısın?
Aynı çocuk gibi mi? Sarhoş gibi yürüyoruz. Lan büyümüşüz, kocaman olmuşuz.
Evet. Allah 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 Allah. Eşek kadar olduk.
Gitgide büyüyor muyuz biz?
Evet.
Abi ne kadar saçma bir şey bu. Çocuk mu gelecek buraya?
Karanlık hayalet. Pisliksin sen. Seni yok edeceğim.
Bu çocuklar ne istiyor karanlık hayalet?
Çocuğu öldürürse biz de hiç olmamış olacağız. Biz de çocuğun yaşında ölmüş olacağız. Şimdi üzücü sona hazır olun.
Karanlık hayalet patladı.
İttik onu.
Öldü mü?
Şimdi cevabını alacağız, öğreneceğiz.
Gerçekten mi? Çok mu üzücü olacak? Ağlatma beni.
Dayı merhaba.
Dayı dışarı bakıyor.
Orada bir şey var, bize bakıyor.
Hayır, dayı bakıyor sadece.
Bize bakıyor.
Başka kim? Hani? Karanlık hayalet.
İşte dayıyı yok edecek.
Arkasında.
Yani öldürmeye çalışıyor. Dayı.
Ama sen karanlık hayalet çocuğu mocuğu diyordun bunun. Çocuğu mu öldürmeye çalışıyor?
Yani dayı çocuğuyla baş etmeye çalışıyor.
Çocuğu kötü biri.
Hayır. Çocuğu deliydi. Bu yüzden baş etmeye çalışıyordu.
Çocuk çocuğa benzemiyor ki. Kapkara bir şey.
Zaten biz çocukken dayının çocuğu da çocuktu. Şimdi büyüdü.
Vay be. İyi, iyi büyümüş. Neyse hadi gidelim ya.
Biz gidersek dayıyı öldürecek.
Gerçekten mi?
Yani
Bakarak git o zaman.
biz gittiğimiz an öldürmeyecek ama yani gidersek çok rahat öldürür.
Ha, ama öldürmüyor.
Öldürüyor, öldürüyor.
Görecek miyiz bunu?
Hayır.
Öldürür diyorsun ama öldürmüyor. Allah'ım yarabbim ya. Arkadan gir, arkadan. Bir şey fark ediyor mu?
Gelmiyor. Hayır.
Arkaya gidilmiyor öyle mi?
Dayının evi nerede?
Ha.
Hı.
Arkaya gitsene. Gidilmiyor mu? Ha.
Gidilmiyor. Dayı elveda. Sana iyi ölümler. Ya normalde biz onun bahçesinde olsak camı kırar, yakalar bizi.
Ha. Manyak ya.
Ve final.
Uyandık.
Esnedik. Bir de karanlık aleti görüyormuşuz.
Görüyor muyuz?
Hayır.
Ay kalktık. Biz niye böyle çürük bir evde uyuduk? Kapı. Kırık kapı.
Burası bizim geçmişimiz.
Kime el salladık?
Postacı.
Bak postacı geliyor.
Ya da bisikletli birisi. Bilmiyorum.
Bak bisikletli geliyor. Lan niye buraya taşınıyorsun? Manyak herif. Ne güzel apartmanda evin vardı senin ya.
Ne oldu lan şimdi? Bu kadar mıydı? Biz kaç tane video çektik bunun için, bu son için miydi ya? Ama güzel. Oyun güzeldi. Grafikler mükemmeldi.
Evet.
Ama son yani... Beğendin mi sen sonunu?
Yani ben zaten biliyordum.
Ha.
Ben oyunu indirmeden önce biliyordum. <laughs>
<laughs> Başından sonuna kadar. <laughs>
Evet. Aslında o kadar çok iyi bilmiyordum ama.
Bu kadar mı?
Evet.
Devam var mı bunun? Bir şey yapıyor mu?
Hayır.
Herkese teşekkür ediyor. Daha ne kaldı? Kaç tane kutun var? Yardım edelim abi.
Hep aynı hareketi yapıyor. Şimdi kaldıracak. Hep aynı hareket.
Ha, hep aynı kutuyu götürüyor.
Evet.
Bu videomuz bu kadardı. Bu Hello Neighbor serüvenimiz bu kadardı. Tabii ki Hello Neighbor'ın yüz binlerce modu var ve sizler için yüz binlerce modunu oynayacağız. Ama şu anlık Hello Neighbor'ımız bu kadar. Yani oyun bitti, daha bu oyunu. Ha, bir de yavru kedinin kanalında ben oynayacağım. Onun dışında Hello Neighbor bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.